Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Dremel eğitim seti. Adım adım elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım, taktikler vermeye çalışacağım. Başımdan geçen olumsuzlukları, talihsizlikleri, yapmamanız gerekenleri size aktarmaya çalışacağım. Bu doğrultuda sizden gelecek olan dönüşlerle, feedbacklerle, yaptığınız yorumlarla bir sonraki videoları tekrar oluşturmaya çalışacağım. Bugünkü videoda yapacağınız yorumlar bir sonraki videoda içeriğin oluşmasına katkı sağlayacaktır veya soruların cevaplanması için bir yol gösterici anahtar olacaktır benim için. Bugün biraz giriş seviyesinde, biraz Dremel'i tanıma, Dremel'le ilgili neler yapılır bunları aktarmaya çalışacağım. Zaman zaman notlarımı kontrol edeceğim. O yüzden göz temasımız kaybolduğu anda lütfen kusuruma bakmayın. Öncelikle Dremel cihazı kimler içindir? Neden alınır? Dremel ne iş yapar? Dremel cihazı bir el motorudur aslında. Bunun en kısa örneği dişçi motorudur. Dişçilerin kullandığı cihazlar aslında Dremel'in benzeri bir yapıdadır. Ona da çeşitli uçlar takarsınız ve dişi üzerine müdahaleler yaparsınız. Dremel cihazınız daha önceki videolarımda aslında anlattım. Fakat şimdi uygulama yapmadan sadece neler yapabileceğinizi kısaca ve kimler için olduğunu kısaca bahsetmek istiyorum. Ahşap oyma ile uğraşanlar özellikle Dremel'i tercih edebilirler. Ahşap oymanın iki farklı türü vardır. Ahşap oyma klasik yontma bıçaklarıyla yapıldığı gibi, klasik oyma bıçakları, iskarpela tarzı setlerle yapıldığı gibi aynı zamanda elektrikli motorlu cihazlarla da yapılabilir. Bu elektrikli motorlu cihazlar Dremel gibi yontma cihazları, freze uçları ile işlem yapabilirsiniz. Bunun dışında daha büyük motorlarla daha büyük parçaları işleyebilirsiniz tabii ki. Metal üzerine aşındırma yapmak isteyenler yine Dremel'i tercih edebilir. Bu aşındırma nasıl bir aşındırma ondan bahsedeyim. Bu aşındırma kesinlikle yüzeyden talaş alma, büyük talaş alma şeklinde değil de sadece iz bırakma gibi düşünebilirsiniz. Taş işleme. Taş işleme yine özellikle takıyla uğraşanların sıklıkla başvurdukları bir yöntem Dremel'dir. Dremel elmas uçlarla taş işleme yapabilirsiniz. Taşın üzerine çeşitli motifler yaparak, üzerine belki de boyamalar, aşındırmalar yaparak yine farklı güzel taşlar, güzel aksesuarlar oluşturmanıza imkan sağlayacaktır. Cam üzerine oldukça başarılı çalışmalar yapabilirsiniz. Yeter ki kendinizi bu konuda biraz geliştirin ve biraz resim yeteneğiniz olsun. Çok güzel portre çalışmaları yapanlar var. Polisaj yani parlatma. Bu tarz çalışmalar yapabilirsiniz. Her türlü küçük taşlama işlemlerinde kullanabilirsiniz Dremel'i. Jet kesme taşı kullanarak metalleri kesebilirsiniz. Dremel'in bileme taşlarıyla küçük bileme işlemleri yapabilir. Kesme taşıyla çeşitli metalleri, sert cisimleri kesebilirsiniz. Tabi makul ebatlardakilerini. Her markada çeşitli ürünler var. Dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Ben Dremel'i tercih ettim ve Dremel ile Devam ediyorum. Tabi bu sürekli Dremel ile devam edeceğim anlamına gelmez. Dremel'le herhangi bir anlaşmam yok, onu da söyleyeyim. Dremel'in özellikle reklamını yapıyor gibi oluyorum ama Dremel'le özel bir anlaşmam yok. Benzer farklı bir cihaz da kullanabilirsiniz. İlk günkü anlatımlarım bu kadar olacaktır. Çok fazla sizi sıkmak istemiyorum. Seri kısa kısa videolar şeklinde olacak muhtemelen. Biraz Dremel'in yapabilirliği anlamında bir tanışma videosu şeklinde oldu. Bir sonraki videolarda artık uygulama kısmına geçeceğiz. Dremel'i tanımayanlar için umarım ilk ders faydalı olmuştur. Neler yapabileceğinizi, Dremel'in yapabilirliği konusunda umarım biraz fikir sahibi olmuşsunuzdur. Güvenliğiniz için güvenlik ekipmanı kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.